İsmail Kartal doğru takımı, doğru oynatmaya çalışan bir teknik direktör. Abuk subuk görmeyeceğiz biz İsmail Kartal'ın abuk subuk risklerini. Futbolun doğrusunu oynamaya çalışan bir teknik direktördür İsmail Kartal. Bugün de öyledir. Bundan üç iki sene önce de böyleydi. Şimdi Fenerbahçe sürekli bir değişim gösteriyor. Mesela Ali Bey beş yıl oldu. Bu altıncı yıl galiba. Bir kez Ersun Yanal'la bitirip onu da sonradan almıştı. Devam edip göndermişti. Sezonu bitirdi. İkinci üst üste mesela Emre Belözoğlu bir maçta şampiyonluğu kaybetti. Ama değişikliği yaptı.
Evet.
İsmail Kartal ikinci oldu. Değişiklik yaptı. Şimdi İsmail Hoca'ya gitti. Niçin İsmail Kartal'ı tartışmak istemiyorum ben. Ben doğru oyun oynattığını görüyorum. Bir takım düşüşleri mutlaka yapacaktır. Benim doğrum kendisine de yanlış gelebilir. Ama Fenerbahçe'nin bu kadar gergin bir ortamda ve Fenerbahçe taraftarında hakikaten ben çok saygı duyuyorum. O olayın dışında sahipleniyor kulüp. Ya dokuz sene de olsa yani görüyoruz o isteği.